Herkese merhaba. Bu videoda yulaflı kurabiye yapımına kısaca göz atalım. Malzemeleri ayrıca açıklamalarda yazdığımı da belirtmek isterim. Bu tarz kurabiyelerin yapımında önce yağ, yumurta, süt gibi sıvı maddeleri karıştırıyoruz. Hamur yapımında biliyorsunuz ki temel kuralımız, tabi istisnai bazı tarifler olsa da önce sıvılar sonra katılardır. Un çeşitlerini, tarçın, kabartma tozu ve vanilyayı önden eleyip karıştırmayı tercih ediyoruz. Ancak unu her zaman tariflerdeki ölçüden bir tık daha az kullanın. Eğer ihtiyaç olursa ekleyin. Çünkü kullandığınız unun randımanına göre aynı ölçüyle farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Çikolatayı genellikle yoğururken kolaylık olması açısından en son ekliyoruz. Kurabiye hamurunu üstünü sararak buzdolabında yaklaşık yarım saat bekletin. Bu tür kurabiyelerde şekil vermekle uğraşmayın çünkü zaten şeklini korumasını istemiyoruz. Biraz yayılması ona hoş bir görüntü katacaktır. 170-180 derecede önden ısıtılmış fırında pembeleşinceye kadar pişirin. İster sıcak ister soğuk olarak tüketebilirsiniz.